Selamlar arkadaşlar. Hepiniz yeni bir C S G O nokta net videosuna daha hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraber burada dört yüz on birlik bakiyemle yine güzel kasalar açacağım ve güzel itemler almayı deniyor olacağım. Video geçmeden önce sen de burada kasa açmak istersen kanka açıklamadaki linkten siteye girebilir. Sağ üstten artıya tıkladığında depozit yapabileceğin bir ton yöntem görünüyor zaten. Yapmadan önce de burada güzel bir tree'miz var. Promosyon kodu bölümüne X M üçü yazarsan her depozitine özel yüzde kırk ekstra veriyor kanka. Haberin olsun. Bu arada bazen yirmi dört saat limitli yüzde yüzlük promo kod alabiliyoruz. Mesela bu yüzde kırk her seferinde veriyor. Bazen de böyle özel zamanlarda yüzde yüz kod veriyorlar arkadaşlar. Eğer alabilirsem şu an ekrana onu da editör koyar, açıklamaya da eklerim. Buradan o kodu buraya yazdığınızda da yüzde yüz bonus alabilirsiniz. Yani şu an ben yüz attığımda X M üç ile yüzde yüz kırk dolar olarak alıyorsam yüzü, siz yüz attığınızda iki yüz olarak da alabilirsiniz. Tabii bunun belli bir limiti oluyor. Yani bir günde falan bitiyor genelde. Onu söyleyeyim. Şimdi dört yüz on birimizde şöyle free kasalarımızı bir açalım. Hemen bunu da size özetleyeyim. Bu bazen böyle kapalı olabiliyor arkadaşlar. Birçok insan görmüyor. Baba şunu tık indiriyorsun. Burada bedava kutular çıkıyor bak. Depozit attığında bunlardan çevirebiliyorsun. yirmi dört saatte dört buçuk attıysan bundan üç tane açabiliyorsun. Şöyle ben hızlı hızlı açıyorum kanka. Free free diyorum arkadaşlar. Bak dört yüz on bir ile başladık free'leri açmaya. Bakalım bize free'lerden neler gelecek dört yüz attığınızda. Örneğin ne alacaksınız göreceğiz hep beraber. Ve bunların hepsini açabiliyorsunuz bu arada. Bak gene kapandı, gördün mü? Böyle buglanıyor işte. dokuz attığında yine bundan üç tane çevirebiliyorsun. Şöyle buradan bir beş altı verse size hediyelik item'ı direkt çıkartsam videoda serisinden güzel olmaz mı? Free'lerden. Allah'ın oğlum bıç mıç. Ne gösteriyorsun kardeşim? Free M G on sekiz attığında yine üç tane kanka. Bakalım Bloodsport eldiven arasında. O da iyi abi. Full çöp verdi şu ana kadar. Bunların şansları burada yazıyor bu arada. Çok düşük doğal olarak. Çünkü hani bedava kanka. Hem yüzde kırk veriyor hem free kasa veriyor. Yani çok da bir şey beklememek lazım ama bakalım. kırk beş attığında yine üç tane açabiliyorsun. En azından ben bu kasadan bir şeyler bekliyorum bak. Bu kasa en azından bir açtığında iki üç atmalı ya. Free M G bak kırk beş atıyor lan oğlum. Gerçi vermeyip vermeyip bir yana da veriyor olabilir. Ben şu ana kadar hiç böyle adam akıllı free'lerden bir şey vurduğumu hatırlamıyorum. Yani taş atlasın yirmi falan aldım galiba. O da ayda yılda bir. Hani bu free kasalardan zor dediğim gibi. Free Lem'i de açtık. Supreme'e geldik. yüz elli attığında bundan üç tane açabiliyorsun. yüz elli boru değil ya. E, Ego Skeleton verme mesela. iki buçuk dolar da A T S ne bu? üç dolar. Peki bir daha gene A T S. Yani en azından bir S S C Dragonfire'ı hak ederdik ama olsun. Bu bunu açamıyorum. dört yüz elli attığında açabiliyorsun bundan. Anla ki buna yapacak bir şeyim yok. Hemen şöyle bir şey yapayım. Kasa açmaya geçmeden önce. Abi diyeyim ben şuraya yazayım hatta beş diyeyim. Tamam mı? beş dolara size hemen bir tane Cortex hediye edelim arkadaşlar. Şöyle yüzde otuz üç ile gelir mi? Galiba Galiba geldi. Güzel. Tamam. Hemen bunu şöyle şuradan withdraw edelim arkadaşlar. Bu şekilde sizler de skinlerinizi hemen çekebiliyorsunuz. beş on dakika içinde de zaten e, trade'leri gönderiyor. Eğer yoksa işte ekranda bir şey çıkıyor, değiştiriyorsun falan. Zaten varmış bu. on dakika içinde de gönderecek. Okey. Sizin item'ı aldık. dört yüz on bir ile başladık. beş burada var. Yani ne oluyor hocam? on iki, beş daha. Okey. Yani fena değil. on yedi. Gerçi upgrade de yaptık. Siz onu on beş deyin. Yani on beş dolarla falan. Şu, şu dört yüz attığında on beşte ekstra veriyor. yüzde kırk da öyle zaten. Güzel yani. Kasalardan aslında girdiğini kurtarsan yine güzel kârda oluyorsun. Tabii kaslarda birazcık sıkıntılı açıkçası. Güzel kasa bulmak gerekiyor. Ama bak bu kasanın fiyatı düşmüş. Bu kasa yüzde on arkadaşlar. yüzde onla bıçak vurabiliyorsunuz. Aa, bir dakika, bu kasa niye böyle olmuş? kırk bir falandı. Çok oynamamış bu ama bu item otuz falandı. Bu item kırk beş olmuş. İlginç. Bunlara mı şans düştü acaba? Bir dakika bakalım. Evet, yetmiş, seksen, doksan, doksan üç olmuş. yüzde yediye düşürmüşler kasayı. Ya yemin ediyorum hangi kasayı açsam bak oynuyorlar kasalarla. Valla sabrımı sınıyorlar ha. Hadi bir üç tane attım, sağ ol. Ya yüzde ondu diye hatırlıyorum ben. yüzde yedi mi diye bir düşündüm de değildi ya. yüzde ondu abi. Bak A W P kasası açıyorum, onu da düşürüyorlar. Bıçak açıyorum, onu da düşürüyorlar abi. Şuradan vermesi lazım bu arada bir bıç. Bu aşağı full boş. Oğlum bu ne? Aa, tamam güzel. Oh, iki yüz kırk beşten bunu kurtardık. Bunu kurtardık beyler. Ne oldu? dört yüz. Okey, gir, aynı yerdeyiz. Aynı yerdeyiz, tamam. Vallahi garip ya. Kasalarla oynamasalar daha tatlı olabilir her şey. Sen de bundan patlattım bakayım. Vallahi ver bir unitej ya. Senden hiç uzun zamandır bir şey alamadım. Battlestar, Legion of Anubis. Ne yapayım kanka bunlar? Gözünü seveyim. on sekiz. elli verdim, bana veriyor on sekiz. Hyper Knife açalım mı? Ben bundan bayağıdır açmıyorum ha. Vallahi iki ay olmuştur bu kasanı açmayalı. Tilt oldum ben buna bir ara. Ben açmadım hiç. Atayım mı bir? üç, dört. Oğlum üçe bakiye etmiyor. iki tane. Ben açabiliyoruz, açtım. Gelir mi bir bıç? Bir falçın malçın. Flip. Bu da olur. Da bu ne kanka? Kasadan bıç geldi mi zortsunuz arkadaşlar. Şekil bir A. Kaçtayız? iki yüz elli. Tam bir kontrat. Ne diyoruz? iki yüz elli veriyoruz. altmışlı bine kadar bir şey verebiliyor. Buradan bin versin. Yok, çok büyük bir iddia koyacaktım da vazgeçtim. Size güzel bir şey veririm bu video gene. beş dolar değil de bir eldiven eldiven patlatırım. Hadi gönderdim. Hadi gönderdim. Ver bir şey. yüz otuz dört. Yani peki. Şey gelmiş bu arada, onu bir onaylayalım. Ya Steam çökme artık kardeşim ya. Bıktık ya. Vallahi dünden beri çöküyor arkadaşlar Steam, bak delileniyorum ya Steam'e bu ara. Neyse kabul ederiz onu, sıkıntı yok. Şimdi ne oldu? Kötü oldu açıkçası. iki yüz kırk. Ne yapacağız? All-in burada hep şey deniyoruz biz. All-in A W P deniyoruz da mesela şunlardan bir denesek nasıl olur? yüzde bir. iki yüz seksen beş dört. Ha bir dakika. Burada da beş yüz dolar alıyorsun ama şansı sıfır nokta beş. Kasa fiyatı aynı ama item'ı çıkarma şansın A K kasasına göre yarım daha az. Yani iki katı fark var arada, öyle diyeyim. Denenir lan aslında, çok mantıksız değil. Yani bunu çıkarma şansın iki x daha fazla. Hatta bu daha mantıklı amına koyayım. Bu iki yüz değil ki. iki yüz seksen beş, iki yüz elli değil. Çünkü o item beş yüz sıfır nokta beşe çıkıyor. Bu neredeyse üç yüz sıfır nokta dokuza çıkıyor. Yani neredeyse bir. Bu daha mantıklı lan. Fiyatı da aynı. Evet bir deneyelim. Bir deneyelim. Dur bakayım. Dur bakayım kanka. Ee, oğlum bunu da nasıl ayırt edeceğim ki? <laughs> Yani şu ekrandan hangisine bakacağımı şaşırıyorum. Yanlışlıkla satmayalım falan ha. Vallahi ayıkması birazcık sıkıntı. Söyleyeyim. Garip yani. Çok benziyor item birbirine. La geldi. Vallahi geldi. Sol alttan geldi. Anını avradını. Anını avradını. iki yüz seksen beş. Bir dakika kanka. Oğlum. Oğlum bak. Tık.
Bir hızlı. Geldi mi? Gelmedi. <laughs> Gelmedi. Oğlum bu kasa daha şey. Itemları görüyorsun da görmüyorsun gibi bir şey. Çok benziyor birbirine her şey. Dur bakayım. Var mı bir tane daha? Bir tane daha varsa mükemmel olur bu arada. Lan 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 oğlum lan. İki tane daha çevirme şansımız var onlu. Dur bakayım. Bir tane daha verse ne yapar? iki yüz seksen altı yüz yapar bu arada. Mükemmel olur da. Yüzde bir. Yüzde bir. Yüzde bir. Lan bir tane gel. İki tane geliyordu bir anda. Ne oluyor hocam? Ne oluyor? Bir dakika arkadaşlar. Sat baba bunları. Okut okut okut. Arkadaşlar bu kasa bu kasa daha mantıklıymış bu arada. Ben oğlum bak yüzde sıfır beş kasadan bile ben o kadar beş video yapıyorsam üçünde katlıyorsam bu kasadan oğlum ne kadar baitledi. İçinden geçerim ben bu kasanın. Net söyleyeyim size. Ben bu kasanın içinden geçerim. Yedim kalmış. Bir tane attım tekli bakayım. Tekli de gelmez zaten. İmkansız deniyoruz. Arkadaşlar okey bu arada. Net okey bu arada. Ben dedim diyorum onaylayayım da iptal <laughs> olacak yoksa oğlum aklım gitti bir dakika. Onayla kanka bunu. Onayla bunu. Discord'da Twitter'da gelebilirsiniz bu arada. Bu skin'i sizlere hediye edeceğim. Haberiniz olsun, açıklamada linkler var. seksen dokuz lira okey abi kafi. Ne oldu şimdi? beş yüz yetmiş bir. Biz girdik dört yüz ile. O da ediyor sana. Hemen bakalım. Şöyle bir şey ediyor. Hatta iki yüz seksen ediyor kanka hemen hemen. Yani iki yüz seksen ile girdik şu anda. Buna da altı yüze yuvarlanır mı? Yuvarla. Gayet temiz. Gayet temiz arkadaşlar. Daha ne olsun. Daha ne olsun. Ben bunları alıyorum kaçıyorum. Takılmak isterseniz editör tekrardan yüzde yüz kodu ekrana vermiştir eğer alabildiysem. Onun haricinde de X M üçü kullanabilirsiniz eğer o bittiyse veya yoksa ekranda. Haberiniz olsun. Bu da her seferinde limiti sınır olmadan yüzde kırk verecektir. Haberiniz olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.